Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece ama sadece ilk öldürdüğümüz 10 kişinin lootlarıyla win almaya çalışacağız. Acaba nasıl olacak? Hadi bakalım. Evet, giriyoruz oyunumuza. Evet, girelim hadi. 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 Hadi girelim. Elimde kar 98 varmış ya. Şunu sıkayım biraz. Birazcık sıkacağım ya. Öyle. Ay, roket yastığımız var bizim değil mi? Tamam. Gel buraya. <laughs> Gelin buraya. Herkes gelsin. Kralınız gelsin. Gelin buraya. Gelsenize. Gelin buraya. <laughs> Ben bu adamı şey yapacağım. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Ya ama olmadı. Adam ne yapıyor? Ya ama niye bana yaptınız? Neyse tamam. Hadi bakalım. Hadi. Oy, oy. Başlıyoruz. Şimdi hiç etkinlik alanına atlamadan direkt Pochinki taraflarına doğru atlayacağım. Çünkü çok çok adam geliyor. Çok iyi olur oralara doğru atlarsam. Hiç etkinlik alanına atlamayacağım. Çünkü orada 10 leş almak imkansız gibi bir şey. Hayattan da 10 leş alsam bile hayatta kalma şansım da çok şey. Zaten orada sadece ilk başta bıçakla alacağımız için lootları, paralootları alamayacağımız için sadece bıçakla öldüreceğimiz için orada imkansız gibi bir şey. Hiç girmeyeceğim buraya ben. Şöyle Pochinki'ye atlayalım. Birazcık Pochinki'ye doğru atlayalım. Şöyle Pochinki'ye doğru atlayalım. Hadi. 60 kişi var. Tamam bakalım. Gene yok mu? Şöyle. Aa, gelen var. Tamam, çok güzel. Çok güzel. İnşallah öldükten sonra buraya gelen olmaz. İnşallah. İnşallah buraya gelen olmaz öldükten sonra da beni arkalamazlar. Arkalarlarsa bu arada çok gülerim. <laughs> Hadi hızlı. Hadi bakalım. Hadi. Girdik mi? Hadi şu çatılardan bir tanesine geç. Çatılardan bir tanesine geç. Hadi geçebilir miyim? Geçtim. Çok güzel. Çok güzel. Şurada birazcık duralım. Şöyle arkadan da biri gelmesin de. Arkalanmayalım.
Bence şu diğer tarafa geçseydim. Neyse, orada beni görürler herhalde. Oraya geçeceğim. Ha, adam var, adam var, orada görür. İnşallah görmedi. Görmedi beni. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Oha. Oha. Lan oha. Kaç adam var? Lan canım. Ölüyorum. Kaç adam var? Şuradan Scarlet'i ver. Scarlet'i ver acil. Adamın dibine girmiş. Niye? Al şunu. Boş ver. Öldür adamı. Bir. Hadi. Hadi öldür o adamı. Tamam, güzel. UMP'yi al. UMP'yi al. UMP'yi al. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İnşallah inşallah inşallah. Arkada adam vardı herhalde. Şuna bir şey yapalım. Ya kit lazım. Kit gördüm. Ay, yanlışlıkla açık el telefonu aldım. Şu toplamayı da kapatayım bari. Almayayım bir daha. Unutmuşum. Ya öleceğim. Adam bir kurşun denk getirse öleceğim. Kafamda yiyeceğim ya. Hadi ya. Abi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Gel gel. Pusacağım birazcık burada. Ben birazcık burada pusacağım. Pusacağım biraz. Gelsenize. Bunlar herhalde fight atıyor. Ben bu canla aşağı ineceğim belki ya. 2 dakika şurada pusalım da yere yatalım. Ben böyle orayı arkalanırsam çok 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 gülerim. Arkalanmaktan birkaç kere kurtuldum da. <laughs> Oha oha oha. Nerede adam? Ha, uf, yes, öldürdüm. Çok güzel. Bir şey de öldür. Heh, tamam. Bunlar fight atıyordu herhalde. Yes, ilk yardım kit buldum. Kit buldum. Çok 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 güzel. Çok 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 güzel. Şurada canınızı bas. Şu diğer adamı da aldım. Yani bas cana. Şu UMP'yi mermilerimi aldım. Tamam. Birazdan gidip marketten bir şeyler alırım. Şeyle. Param yok ama beleş kutuları alırım. PUBG'nin bize verdi.
Ya çok güzel bir şey yok ya. Böyle standart geri sarma bıçağı falan bulursam çok güzel olur. Benim ikinci sıra olarak şu, pardon, birinci sıra olarak şu şuradan çıkmam lazım. Şurada bir yerde DBS olacaktı. Nerede o? Heh, şurada. Şu DBS'i al. DBS'i al. Şu DBS'i al. Hadi. Tamam. Güzel. Tamam. 2 dakika ses, 2 dakika konuşmayacağım. Çok konuştum. <laughs> 2 dakika konuşmayacağım. Tam konuşmayacağım diyeceğim sırada da standart geri sarma bıçağı çıktı ya. Adamda standart geri sarma bıçağı varmış. Hiç mermi harcamama gerek yok. Çok az mermim kaldı zaten. Şurada adam var. Adam var. Ona şunu öldür. Ya ölsene. Üf, sağlık çantası var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel çıktı. Her şey çok güzel. Standart geri sarma bıçağını al ve kullan, kullan. Kullanayım mı ya? Kullanamadı. Hadi at. Vur. Neyse, bununla niye vuruyorsun? Oha lan, nasıl aldım ondakini? Gitti. Gelirse kafasına bum. Dank etti. Hadi bakalım. Şu lootları da al ve kaç. O 180 mermimiz oldu. Güzel. O da güzel. Hadi biraz daha 2 dakika hiç konuşmayacağım ya. Çok konuştum. Şu anda çok adam olabilir. Yanlışlıkla sıktım. Adam nerede? Adam nerede? Hey, adam, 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 adam. Birinci adam. Şu adamı alalım. Şu da oradan sıkıp duruyor. 9, 10 kilimizi çekelim. Şöyle kilimizi çekelim. Kilimizi çektik. Oo, 19 param da oldu. Çok güzel. Bir şeyler alırız bundan marketten. 2 dakika yine konuşmayacağım. Adam çıkınca şey konuşmaya başlayacağım.
Adam adam onu vurursam, onu vurursam 12 leş, 12 leş. Hadi. Hadi. İlk 10 leşimle win, 10 leşimin lootlarını alacağım. Orada bir tane adam vurursam. Hadi. Geldi. Adam. Adam. Oha, şunu alırsam 12. leş olacak. Nerede? Onu gördüm. Ya kaçtı. Kaçtı. Oynayacağım. Üzerine oynayacağım. DBS üzerine oynayacağım. Oynayacağım üzerine.
Herhalde arkadan vur. Şu adamı vur. Şu adamı vur. Adamı vur. Adamı vur. Adamı vur. Adamı vur vur vur. Oğlum vur. O çok güzel. Onu alamam artık ya. 12. Lan arkalandım. <laughs> Ya. Oğlum ya. Ya niye? Ya bak. Ya eksi de yedim ya. Öf ya. Nasıl oldu? Ya öf ya.